Efendim Kehf Suresi otuz altı. Kıyamet saatinin kopacağını da sanmıyorum. Ne diyorlar? Kıyamet gelmez. Milyonlarca sene sonra olur. İşte sonsuzdan geldik, sonsuza gidiyoruz. Buradaki amaç kıyametten kaçınmak, kıyamet alametlerinden kaçınmak, ahir zamandan kaçınmak. Bak ta Ashab-ı Kehf zamanında bu kafa var. Ehli delalette o devirde böyle bir kafa. Kıyamet saatinin kopacağını da sanmıyorum. Ahir zamandan çekinmenin, ahir zamanı örtbas etmenin, kıyameti örtbas etmenin o devirdeki uygulaması. Buna rağmen Rabbime döndürecek olursam şüphesiz bundan daha hayırlı bir sonuç bulacağım. Var ya öyle it kopuk takımı, eğer diyor ahiret varsa diyor Allah beni en iyi yere yerleştirir diyor. Çok duymuştursunuz. Cennetten iyi yere, o küfür kafası her zaman aynı bak, tarihin her döneminde aynı. Kendisiyle konuşmakta olan arkadaşı ona dedi ki, seni topraktan yaratan, sonra bir damla sudan yaratan, sonra da seni düzgün bir adam kılanım Allah'ı mı inkar ettin diyor. O devrin tebliğinde ne var? Önce yaratılış. Önce insanın nasıl yaratıldığı. İlk oradan başlıyor. Yani evrim teorisine önce cevap veriyor. Yani tesadüf inancına cevap veriyor. İlk tebliğdeki yöntem bizim yaptığımız gibi. Yaratılışın gerçek olduğunu delillendirerek anlatıyor. Fakat o Allah benim Rabbimdir ve ben Rabbime hiç kimseyi ortak koşmam. Yani insanları putlaştırmam. Değil mi? Her şeyi Allah rızası için yaparım. İnsanlara yaranmak için, işte şuna buna yaranmak için fikrimden, inancımdan vazgeçmem. İşte okul arkadaşlarına, efendim, kulüp arkadaşlarına şirin görünmek için değil, onları değil mi, putlaştırarak değil, Allah'a kul olarak inşallah. Bağına girdiğin zaman maşallah Allah'tan başka kuvvet yoktur demen gerekmez miydi? Demek ki bağa girdiğinde, yani üzüm, bir tane böyle üzüm varsa orası bağ hükmündedir. Bağına girdiğin zaman Müslüman ne diyecek? Maşallah diyecek. Allah'tan başka kuvvet yoktur. Maşallah. La kuvvete illa billah. Allah'tan başka kuvvet sahibi yoktur. Maşallah. Ne güzel yaratmış Allah diyeceğiz. Bu farz.
Yani bir insan bahçeli evi varsa, evinde de üzüm varsa, meyveliyse oraya girdi bak ne diyecek? Maşallah Allah'tan başka kuvvet yoktur. Maşallah la kuvvete illa billah. Allah ne güzel yaratmış, Allah'tan başka kuvvet sahibi yoktur. Eğer beni mal ve çocuk bakımından senden daha az görüyorsan, ya insanlar neyle övünüyor? Çoluk çocuğuyla, malıyla övünüyor aynı zamanda. Tabii ki çoluk çocuk hepsi ölüyor. Mal da bitiyor. Yok olur, çürür, biter. Kıyamete tamamı dağılacak.